Oğlum dediğim gibi ben 3. çocuğuma doğum yaptıktan sonra hep evde kalmak istedi. Hiçbir yere gitmek istemedi. İşte babaannesinde kalmak istemedi. Amcasına gitmek istemedi. Anneannesiyle dışarı çıkmak istemedi. Bir sürü çalışmalar yaptım uykusunda. Hiçbir şey fayda etmedi. Ondan sonra bir gün yine sizi izlerken bir hanımefendi anlatmıştı vekaleten çalıştığını ve oğlunun ellerinin düzeldiğini. O an ben telefonu kapattım. <laughs> Dedim tamam, ben o zaman doğumumu çalışayım. Çünkü çok zor geçmişti. Sanki ben oymuşum gibi on karnında diye şey yaptım. Öyle çalıştım. İşte 21 saat boyunca çıkmak istiyorum, çıkamıyorum bir türlü. İşte annem benim yüzümden sancılar çekiyor. Öyle uzattıkça uzattım. Duyguya girdim. Ondan sonra da işte doğum gerçekleşti. Ve 2 saat boyunca beni beklemek zorundaydı. Ve o anda çalıştım. İşte annemi istiyorum. Niye annem hala yanımda değil? Tamam babam var ama annem yok. Acaba ben tehlikede miyim diye. Komple oymuş gibi çalıştım. Sonra gittim yattım, uykum geldi. Geceydi zaten. Ondan sonra gecenin bir vakti uyandım. Affedersiniz ama <laughs> ağzımın içi çok kötüydü. Böyle iğrenç bir balık kokusu gibi. Sonra aynı vakitte oğlum odaya girdi. Anne yanıma gelir misin diye. Yatırdım tekrar yatağına. Sonra dedi ki anne ağzımda bir balık var. Nasıl ya dedim. Ya ağzımda bir balık var. Yok oğlum saçtır dedim. Tam peçete almaya gittim, kustu. Sonra kendi dedi ki anne balık çıktı, rahatladım. Korkum gitti dedi ve.
Bir tane levrek çıktı falan diyeceksin.
O kadar değil. Hayır ama bu olay beni çok şaşırttı çünkü yani bu kadarını ben de beklemiyordum. Çok tuhaf ve benim ağzımdaki o
Bu arada o balık neymiş ben onu anlamadım hala.
bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ama kendi de anne balık çıktı dedi, kustu ve rahatladı. Ertesi gün <laughs> eltim yazmıştı, sor bir bize gelmek ister mi diye. Sordum. Evet anne gideceğim, benim o korkum artık gitti dedi. Gitti. Bütün gün orada kaldı ve ben burada yatmak istiyorum dedi. Yok ya artık ben fazla pıt pıtladım galiba dedim. Ve komple normale döndü çocuk. Ne korkusu var ne bir şey var, hiçbir şey.
Yani çok önemli.
Kreşe götürdüğümde bile görüşürüz anne diyor. Yoksa sermoni ne yani yarım saat beni orada oyalıyordu.
Burada bunu tekrar şey yapalım. Bu çocuk kaç yaşında?
4.
Evet, bu çocuk 4 yaşında ve doğumu zordu ve 2 saat boyunca şey yapamadınız, onu kucağa alamadınız değil mi?
Aynen.
Yani konu buydu.
Aynen. Doğdu. Hiçbir şekilde kucağıma da almadım, öpemedim de hiçbir şey. Direkt götürdüler.
Demek ki buradaki ayrılık, işte ayrılmaktan korkuyor işte.
Aynen. Ben aslında üçüncü doğumla ilgili diye hep düşünmüştüm.
Ama
Orada korktu işte yalnız kaldı ve tekrar ben hastaneye gitmiştim. Yalnız kalacağı için korkuyor diye düşünmüştüm ama o değilmiş. Kendi doğumuymuş.
ya bak burada işte farklı bir Twilight Zone, alacakaranlık kuşağı, yani bebek doğuyor ve insanlar farkında bile değil ki aslında orada o kayıt, orada anneye ulaşamaması o kadar büyük bir travma ki.
Evet, evet,
Bunu daha önce de gördük. Çok küvez travmaları konuşuldu.
evet.
Alerjiler küvezle ilgili olduğu ortaya çıktı. Yoğun bakım vesaire falan gibi.
Hı hı.
Ve bunu siz konuşmayı denediniz mi uykusunda?
Ama kendi doğumunu çalışmamıştım.
Yani kendi doğumunun da konuşma yapılmamıştı o zaman. Yani konuşma yapılmadı kendi doğumu değil mi?
Hı hı.
Hiç. Okey. Yani şöyle olmadı. Kendi doğumu konuşuldu, işe yaramadı değil. Kendi doğumunda hayır, okey.
Hayır.
Burada o zaman okey.
Yanlış yerde aramışım hep.
Ya bak burada çünkü konu, ben hep diyorum ya, travmayı doğru bulmak her zaman farkındaysanız.
Evet,
Yani konu ben seni çok seviyorum hikayesi değil.
evet.
Yani ben seni çok seviyorum dediğin zaman çocuk düzelmiyor.
Aynen.
Ben seni şurada şu zamanda yani specific time and yani place, yani beynin o bölgesindeki sorunu çözmen gerekiyor.
Hı hı.
O sorun da çocuğun kendi doğumu. Hanımefendi başka konulara çalışmış, bir şeyler yapmış, çocuk geçmiyor. Ne zaman kendi doğumuna çalışılıyor, çocuk ağzında iki taraflı da büyük bir şey oluyor ve çocuğun karakteri çok daha rahat hale geliyor.
Evet.
Beyinde belli bir zaman, belli bir an bir tehlike olarak resmen kalıyor ve resmen bir şey gibi, bozulmuş plak gibi burada sorun var diyor beyin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve pire için, oradaki ufacık bir geçmişteki pire için yani yorganları yakıyor, insanı öldürebiliyor bile.
Evet. Evet. Aynen.
Yani bunu anladığımız ve bunu böyle insanlık olarak gerçekten daha iyi böyle birçok şeyde araştırdığımız gün dünyada birçok rahatsızlık çözülecek. Bu arada ben hala vekil olarak nasıl işe yarıyor onu tam şey yapamıyorum.
<laughs> Ben de anlamıyorum, inanamıyorum da ama birebir yaşadım yani.
Bir şey itiraf edeceğim. Ben vekil olayını en az 15 senedir biliyorum.
Hı hı.
Tam yani en az. Dünyada kullanılan bir şey bu. Neden çok gündeme getirmediğimi söyleyeceğim. Bir, O kadar çok yeni şey söylüyordum ki
Çok fazla olurdu.
çok fazla olurdu.
Evet.
Tamam mı? En önemli sebep buydu. İkincisi, ben bile çok açıklayamıyordum.
Evet.
Anlamıyor yani işin mantığını, çünkü açıklayamıyorsun. O yüzden söylemedim. Yani ben ilk kitabımı çıkardığımdan itibaren bekaretten haberim vardı. Ben söylemediğim bir şey ya da böyle çok şaşırdığım şeyi ilk defa duyuyor olduğumdan şaşırmıyorum.
Hı hı. Hı.
Sadece bu kadar yani böyle net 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 şeyleri görüyor olup yani nasıl oluyor anlamaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden ama şunu da söyleyeyim yani asıl sebep oydu. Çünkü zaten o kadar çok yeni şey söylüyordum ki böyle hiç kabul edilmeyecek şeyleri söylemedim.
Hı hı.